Yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim.
Adım Abdullah Genç, adım Abdullah, soyadım Genç.
Çok sağ ol.
2003 doğumluyum. Şu an Fatih Medreselerinde Mahmut Efendi Hazretlerimizin kursunda hafızlık yapmakta bulunuyorum.
<laughs> Ay bu editleri kim yaptı ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Futbolda rakip futbolcuyu ceza sahası içerisinde düşürüldüğünde kazanılan atışa ne denir? Evet Ahmet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap, 100 puan daha kazandırmış oldu.
Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? Nasıl böyle bir şey izin verirler ya?
Kayadan deve çıkarma mucizesi hangi peygamber?
Bu aynısı gene.
Evet Ömer Faruk.
İzlemişiz.
İshak Aleyhisselam.
Yanlış cevap. Evet.
Salih Aleyhisselam.
Salih Aleyhisselam karıştırdım Ömer Faruk. Evet Salih Aleyhisselam doğru cevap.
Cevaplar harika.
Değil mi? Müşrikler ne yaptılar Salih Aleyhisselam'a?
Salih Aleyhisselam.
Değil mi? Müşrikler
İshak Aleyhisselam.
ne yapıyorlar? Çeşitli mucizeler istiyorlar. Zaten bütün peygamberlerden bunları istemişlerdir.
Salih Aleyhisselam.
Ya ne oluyor be? <laughs> Salih Aleyhisselam. Mesela diğeri de düzeltiyor ya tekrardan. Ha 7'si tamam. Bunu izleyelim. Allah.
Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz.
Ne?
İnşallah yaşları 12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz.
Yarın IQ düşüren bilgi yarışması.
Hazır mısınız?
Umarım adam kendi yapmamıştır bunu ya.
Heyecan durumu?
Vlog çekeceğim arkadaşlar. Bu arada hemen sırası gelmişken söyleyeyim minnacıktan. Yakında evde ne yapıyorum vlogu geliyor. Yani A Girl Stay Away bu arada aramıza hoş geldin. Bir günüm karantinada nasıl geçiyor vlogu geliyor. Ses az mı ya?
Peki.
Ağlıyordu.
İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
İzledik biliyorum, bir daha izlemek istiyorum.
Yarasa.
Evet Ahmet, sen Hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih Medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese hangi şubesinde okuyorsun?
Ya bunları kim yapıyor oğlum?
Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini evet.
<laughs>
Beşer
Elini
kişilik iki takım halinde. Bitmedi.
<laughs> sinirleniyor.
El ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Ya psikolojim bozuluyor.
Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Eûzü billahi
<laughs> Ne oluyoruz ya? Kendine gel.
mineşşeytanirracim.
Dur bir bismillah, konumuzla ne alakası var?
bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım.
Tak. <laughs> Ama bak soruyu... Dayı dövüyordur bunları çıkışta.
Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi düğmelere çok fazla vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. 1,5 günde kaç saat var?
Montaj diyen var. Nasıl ya? Nasıl montaj?
Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Yani cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet.
Ya aga be.
Yazık kafana.
Ne?
Yazık kafana.
Hocam ben basmadım mı?
Yeter abi.
Nasıl ya?
Soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
Hocam ben basmadım mı?
<laughs> Yok, Ahmet bastı gene. <laughs> Evet, Ahmet, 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 ne oldu? Nasıl 36'ya buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buldunuz onu sorayım.
24 dedi 16'yı, pardon 12'yi topladım 36 buldum.
12. Şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? Yazık kafana.
<laughs> Ya her sene yazık kafana bir yerden çıkıyor ya mutlaka.
Nasıl gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Hiç. Alfa.
Ya gördünüz mü? O zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam.
Ahmet yazık kafana.
Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
<laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii ki. 2 tane 17 kaç yapar? Berat.
Bir dakika hocam.
Fatih Medreseleri kursunda.
34.
He?
34.
34.
Ya tiplere bak ya. Allah'ım ya Rabbim.
Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasam da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabı. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti.
<laughs> Fatih Medreseleri kursunda. <laughs> Cevap buydu. <laughs>
Yazık kafana.
Yazık kafana. Allah'ım. Çok iyi ya.
Eğer ki Kur'an-ı Kerim okumaya gidiyorsa, hafızlığa gidiyorsa normal okul derslerinde daha başarılı olur. Bu birincisi. 3 düzine ve 2
Bir dakika.
Toplamı
Ameno.
hocam 4. Bir saniye hocam 2.
düzine diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir düzine ve bir
Hocam 2,5.
Sınavda ben.
Yüzünde 10 tane var.
düzine kaç?
<laughs> Sınavda.
Hocam bir düzine de 10 tane.
Bak düzine başka, deste başka.
Hocam tekrar sorar mısınız soruyu?
Deste.
Hocam deste
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Sorumuz tekrar şöyle: 3 düzine ve 2 deste.
Yazık kafana.
Bunların toplamı kaç yapar?
3 düzine 2...
Evet.
54.
3, 4.
Bir saniye.
hocam 50
Sen biraz önce basmıştın zaten. Diğer yarışmacılardan cevap var mı?
58.
Şimdi ikisinin arasını bulacağız bakalım. Evet.
57.
Acele etme. Acele etme. Bitmedi soru.
6 6 bastı hocam, sonra bu bastı hocam, ben şöyle tuttum elimi.
Sen basma, basma. Şansını kaybedeyim istiyor yani. 3 düzine deste.
Yazık ya. Çocuk hiçbir şey yapmadı ki.
Bunların toplamı. Evet.
57.
Hocam soruyu tekrar hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
57'yi söylemişti zaten.
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Ama ben şimdi bir saniye. Ben yanlış diyeceğim ondan sonra. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Tekrar hepiniz için geçerli. Soruyu ben şimdi ipucu veriyorum. Bir saniye.
50.
<laughs> Aa, çok iyi, arkadan sesler geliyor.
Verirken siz basabilirsiniz. Yani cevap verecekseniz basabilirsiniz. Bir düzine kaç?
18.
12.
18.
3 tane
2,5.
18.
kaç yaptı?
130. Hocam 4.
Deste 10.
Hocam 4.
Ay montaj çok iyi ya.
Bir saniye.
2,5. Hocam 4.
Evet.
Hocam 4.
Hocam 4.
<laughs> Hocam 4 4.
Basabilirsin.
54.
<laughs> Biraz önce 54 demiştim zaten, biz kabul etmemiştik.
Hocam tekrar sorar mısın? Hocam tekrar sorar mısın?
Şimdi yanlış diyeceğim, ondan sonra basacaksınız. Elini aşağıya al, yanlış. Şimdi basabilirsiniz. Evet.
Hocam 55.
Hocadan yani.
Evet. Evet Ahmet söyle.
46.
Zaten başka sayı kalmadı ki.
12. 3 tane 12 ne yaptı?
Hocam tekrar sorar mısın?
666.
Sen basma, basma.
660. <laughs> Aa, şimdi tak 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 tak.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bir daha bir soruyu söyler misiniz? Tam anlayamadım.
Burada bitiyor mu?
Tekrardan.
Ha.
Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap.
Ya. Çakallık olmuş ama. Ya çok iyi ya. Bakayım bir ne demişler. Ah benim de hala 20'lik dişlerim acıyor. Abla bir şey diyen mi deyip 5 TL göndermiş. Yani bunu de bakalım pilav ketçaplı. Yani bunu diyeceksin önce soruyu sor. YouTube lig öncelikle bir yayınım, öncelikle iyi yayınlar
Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz.
bir dakika.
İnşallah yaşları 12 civarında olan
Bir dakika. Zula'da en iyi vuruşlar. Dur bir ya. Şimdi bunu bizim konumuzla şu an ne alakası var?